Böyle geçiyorsunuz. Ve yine bir kardeşimiz geliyor. Dinç geliyor, Dinç. Dinç de maşallah faça maça tamam yani. Sen ilk kaset mi?
Evet.
Daha önce
Yok.
müzikal yaşam önceleri mi başladı, yeni mi?
15 yıldan fazla.
15 yıldır.
Fazla.
Amatör mü, profesyonel olarak? Profesyonel ama kaset yeni.
Profesyonel olarak. Evet.
Ne güzel. Hangi şirketten çıktı?
Özbir Müzik.
Özbir Müzik.
Evet.
Özbir Müzik'ten çıktı. Birçok sanatçı arkadaşımız da var değil mi Özbir Müzik'te?
Evet.
Kimler var?
Seda Sayan,
Seda Sayan, Özbir Müzik'ten başka?
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy. Ay ay ay, Türkiye'nin en güzel iki kadını Özbir Müzik'ten çıkmış. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Alkışlar Dinç için. Alkışlar devam ediyor. Özlem geliyor.